Öyle yetmiş kilo bir adamdan da dayak yemem. altmış dokuzdan yerim ama. yetmiş kilodan dayak yiyen adam göttür. Sözlü sözler. Götünüz olmazsa sıçamazsınız. Bakarsan bağa, bakmazsan da. <laughs>
Bugün sizlerle birlikte Savaş Cebeci'nin gerçekten Kaan Kazgan'ı dövebilmesi için neler yapması gerektiğine dair bir oyun oynayacağız. Punch Club iki. Nasıl kitledim konuyu ama. Bu kadar da denk getirebilirim.
Öyle yetmiş kilodan da dayak yemem. Yem- yememek için yani.
Şimdi oyunun hikayesi var da. Bu oyun hikayesi birinci oyuna bağlanıyor. Biz birinci oyunu burada falan oynamadık. Boş ver, onlar boş işler. Ben bugün Savaş Cebeci'yim, tamam mı? Herkes Kaan Kazgan'ın tarafını tuttu. Ben Lavaş Cebeci'yi tutmuyorum. Ama gerçekten de söylediği adam olsaydı Savaş Cebeci Kaan Kazgan'ı dövebilmek için neler yapması gerekirdi?
Wanna be the greatest.
Bas! Bas lan!
Everybody on the fake shit. I look around.
Bas oğlum! Çok az bastın ama öyle değil. Neye bastın sen? Ne, ne yap? Lan! Basamadı. Şimdi param yok. Bir sporcunun yaptığı şey şudur. Ağırlık kaldırır, yemek yer. Yemek yemezse ağırlık kaldırmasının hiçbir anlamı yok. O yüzden paraya ihtiyacı var. Anne mi? Anne diye seslendi. Anne! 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 Aa, annem eve gelmiş. Ne yapıyorsun anne? Açım. Ye o zaman. Ama sen yemek yap anne. Gel götümü de ye. Ama ben açım. Hani annem falan hani doyurursun falan o tarz şeyler. Ya siktir git, kocaman adamsın. Çalış, defol. Allah'ın cezası. Yıl olmuş iki bin yetmiş üç. Türkiye süper güç oldu mu? Tabii ki olmadı. Mal mal konuşma. Bak komşunun oğlu Neriman var. Hay o Neriman'ın ben. Ee, yeni koltuk takım almış. Biz niye böyle çırpıntı, sürpüntüler içerisinde oturuyoruz? Çünkü paramız yok. E işte ben de onu diyorum ha. Sonunda ağzın bal damlasın. E kazan.
Doğru dedin anne. Seni gururlandıracağım.
kırk yaşından sonra mı? Geç olsun güç olmasın. Hay ananın defol lan.
Gidiyorum tamam, kızma. Henry'nin evi. Henry! Of vay canım kankam. Kimin evine geldim? Günaydın Henry abi. Nasılsın? Oyunun bu arada hikayesini ben de bilmiyorum. Gerçekten o kadar şeyimde değil, umurumda değil. Bildiğim tek şey <laughs> bildiğim tek şey dövüşmem gerektiği. Dövüş yapmam lazım. Kas yapmam lazım. Ayak lazım.
Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım.
Paça lazım.
Abi annem bana dedi ki yani iş bul dedi, ben de dedim aklıma sen geldin. Kasiyer olur, market olur, öyle üniversite mezunlarının yapacağı işler falan.
Ha onlardan bizde kalmadı yani. Sen bir sen biraz bir torpil ara.
Senin var mı tanıdıkların abi, pardon yanlış olmasın. Ya yani bizim kendimize hayrımız yok ya. Kurulu düzenim olmasa sen ne... Abi Almanya'ya gitmeyeceğim, hani iş iş arıyorum da.
Ha yok, tanıdım yok.
Varsa olsa da söylemezsin değil mi?
Evet söyleme.
Hiçbir faydan yok, farkında mısın değil mi?
<laughs>
Ben niye bu adamla şeysem zaten tanışıklığım varsa. Apus Shop. Apus Shop ne lan? Apo mudur? Apus ne? O birinci oyunda bu adam direkt sahipti, artık gelecekte böyle kafayı ışınlamış.
Oo ne haber Apu?
Bu kim lan? Erkek misin kadın mısın?
Fikir yürütmeye devam et. Senin yobaz orman çocuğu. Daha yedi bin sekiz yüz elli tane cinsiyet var.
Pardon. Abi, abla, hacı, teyze, nine, dede, onlar bunlar şunlar, pardon. Bu arada saçım nasıl? Kendim tıraş ettim. Askerden geldiğimden beri hala berbere gitmiyorum. Aha adamla kapışacağız. Bana cinsiyetçi dediği için. Gel lan. Hadi bakalım.
Öyle cinsiyeti belli olmayan adamla da dayak yemem ha. Ha öyle yemem.
Başla.
Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping One day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Wait.
Acılara yürüyor korkmuyor.
Pardon, olay fazla kaçtı, pardon. Öyle cinsiyetçi adamdan da dayak yerim. İlyas! <laughs> İlyas! Neredesin oğlum? Ee, istatistiklerine bakayım, evet. Bu adamınki bana kalın gelir. Beni dövdü.
Beni dövdüler abi dediği zaman.
Seni sevgilerin elinden almaya geldim. Şimdi bununla dövüştük, polis geldi. Polis dedi ki hani sen dedi bu adam dövemezsin, ağzını burnunu kırarım dedi. Biz de adam savunduk. Dövüşmüyoruz abi ya, oynaşıyoruz biz kardeş kardeşe falan diye. Herhalde düşman ol, başta düşmandık, şimdi dost olacağız. Anne bugün de sana küfür getirdim. Vay benim hayırlı oğlum, aslan oğlum be, sen olmasan kim basacak bana bugün? Ay Allah razı olsun ya. Ne demek anne, her zaman. Anneme küfür götürmediğim bir gün <laughs> bittiğim bir gündür. Anne bu arada adam ben dövdü ya. Öyle yetmiş kilo adamdan dayak mı yedin lan? He biraz öyle oldu. Adam değil bu arada. Fikir yürütmeye devam et, seni cinsiyetçi o. He ekmek getirdin mi eve? Ne ekmek anne, adam beni dövdü diyor. Beni dövdüler abi dediğinde beni fırıncıların elinden aldın mı? Almadım. Ben senin için dövüşeceğim, para kazanacağım, yetmiş kilonun dayak yemeyeceğim. Öyle anne. Vay benim bir sikeremen aslan oğlum. Adamsın lan sen. Sağ ol anneciğim, ne demek. Bak hayatın başlıyor, bak dönüm noktası bak. Pazartesi başlıyor. <laughs> Bak yedim mi diyor yemek, hala açım, hayır diyor. E, yemek ye o zaman diyor benimki de. Haklı. Haklı mı? Haklı. Haklı. Ana yüreği dayanamıyor ya. Akşam oldu. Ne ara oldu? Oğlum ben spor yapacağım ya. Spor yapacağım. Kas yapacağım. Hepsini döveceğim. kırk dolarım var, lanet olası. Bu arada benim cime gitmem lazımdı, doğru. Evde spor yapmak çok kolay olmuyor. Cimde daha rahat spor yapıyor spor aletleriyle falan. Cime gidelim bir. Cime git demişlerdi. Gidemiyorum, yürüyemiyorum çünkü gece. Evet erkekler de gece dışarı çıkmaktan korkuyor bu devirde yani. Bobos Farm'a sekiz dolar çok para, oha. Bir buçuk saatte yürürüm. Yürü canım. İşin ne köpek. Koş lan! Öyle yetmiş kilo yolu da yürümem ha. Bobo'nun farmına, çiftliğine geldim. Bunlar herhalde kaçak bir işler, bir şeyler yapıyor. Bak burada. Hap Matrix'te misiniz oğlum? Yarın gel diyor bana. Diyor ki yarın diyor bana gel diyor. Ben de sana iş vereceğim diyor. Bu adam bana iş verecek. Bu adam benim babam ya. Anne kalk, kıçını kaldır da yatayım karı. Bak lan. Annemsin diyor ama ben sen de iyice beleşçi çıktın. <laughs> Anne gözlüğü de takıyor. On numara havlu ya. He uyuma gözlüğü pardon. Öyle cimde çalışan kadından da dayak yemem. Kadın mı? Fikir yürütmeye devam et seni oğlum.
Hoş geldin yeğenim. Ne, ne, ne bok yemeye geldin buraya?
Yani abi kas yapacağız öyle. Basacağım. Bütün kızlar bana aşık olacak.
<laughs> İlk günün mü senin?
He abi ne oldu ki?
Mal olduğun nasıl da belli.
Ne, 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 ne nasıl mal? Niye mal? Ne oldu?
Kadınlar bir kere göbekli erkek sever. Salak! <laughs> Bir bok bileydin göbek yapardın.
Abi para yok ki nereden? Abi gitti. Abi beni sikleme. Abi defoldu gitti. Param var lan. Öyle göbekli erkekten de dayak yemem. Şuradan şeye yazılacağım burada. Ee, dövüş kulübünde. Bak burada dövüşlerde kapışmaya yazılacağım. Yazılacağım da adamın yüz seksen iki skoru var. Benim sıfır. Ben bunu döverim lan. Gel lan. Gel oğlum. Şş, bak kahraman yazıyor, o benim. Bu adam benim babam ya. Bu adam <laughs> aynı ben. Ben bunu yerim. İkimiz de aynıyız. Bakayım bu bir tek yumruk atıyor. Defansım var mı? Yok. Da dal oğlum.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each
Acılara yürüyor korkmuyor.
Arada
Burden and you'll see the different vermin. We all have different burdens.
Gözünüz, göz zevkinizi içtiysem kusura bakmayın. Seyretme lan dana. <laughs> Vur oğlum. Vur oğlum. Rakip baba senin baban. Bakayım. yüz seksen iki. yüz seksen iki puanlı adamdan dayak yemezsin oğlum. Ben yüz seksen iki puanlı adamdan dayak yemem. Hıyar değilsen bir iki tane de salla sen. Hoba hoba. Bak yemedim. Bak insanlık bilmem kaç yıl ileri gitmiş. Gelecekte yaşıyoruz. Her şey teknolojik. Hala mağara adamı gibi dövüşüyoruz. Bu kadar saçmalık olur mu? Şimdi yüz seksen sekiz puandayım. Ha bu puanlarla skill alıyorum. Hareket alıyorum. Hareket. Dodge alacağım. Dodge tabii ki. Bloklamak salaklık işte. Önemli olan dodge. Blok ne? Blok salak salak konuşma. Ya ben antrenman yapmaya geldim de bu nasıl bir antrenman oğlum? Abi sen deli misin? Abi sen deli misin? Aklını deli mi? De. Bu ne? Adamla antrenman yapıyorum da. Neydi bu? Bir tane dövüş vardı ya. Robotla dövüşüyordu şey böyle. Ben bunu dövüyorum gerçi şu anda. Ha, orama koma burama ko. Ben yenildim. Niye yenildim? Ben antrenman yapmak istiyorum. Beni yormayın. Buraya cime geldim. Kadın götüne bakmaktan antrenman yapıyorum. O ne lan? Ne yapıyorsun abi sen? Abi sen ölmüşsün. Usta çatalın görünmediği sürece gerçek bir tesisatçı olamazsın, anlıyor musun? Çatalı görünmeyen ustadan da dayak yemem. İlyas çatalı görünmüyorum. Tamam ben tam şurada çalışacağım. Şu götlerin şey, popoların karşısında. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bu ne? Öyle sağlığı doldurma böyle şey terapi, ha mak masaj. Robot masajı. Lan masaj yaptırmak istesem karaya giderim. Bu ne? Steroid mi basıyorlar? Bas oğlum. Deadlift, ağırlık kaldırma, ısınma. Isın diyeceğim de iki doların boşa gidecek. Hiç enerjim enerjim hiçbir şeyim yok. Isınma bari. Gelecekte spor yapma böyle olmuş. Hani içeri giriyorsun, seni istediği gibi spora yaptırtıyor. Mantıklı. Neyse ben eve gidiyorum. Hapşuracağım. <laughs> Ben nerede uyuyacağım oğlum? Evde yemek yemek, git dışarıda ses çıkarıyor. Ağzını şapırdatıyor. Aileyle yaşamak bedavadır ancak bedelini mental sağlığınızla ödersiniz. Kadın bana yemek yedirmiyor. Anneciğim bırak beni, Allah belanı vermesin. Abi ben burada çalışabilir miyim? Akşam dokuzda gel diyor. Ya iş istiyorum abi. Beni al. Beni almadın. Beni almadın. İşe al beni. Akşam oldu. Akşam dokuzda gel dedi. Geri dön. Geri dön, akşam oldu. Annem beni def etmiş buraya. Burada uyuyacağım demek ki. Yemek yemem lazım. Yiyemiyorum. Kadın yemek de yedirmiyor. Ya kadın sen ne istiyorsun ya? Annem eve geldi diye koltuğumu sahiplendi. Anne kiraya da ortak ol bari. Doğruyorum bak ya. Doğurmasaydın o zaman ya. Doğurmasaydın. Bu kadın benim maalesef annem ya. Aha Tyler Durden. Tyler Durden benim... Ty sen siz Tyler Durden nasıl bilmezsiniz lan? Tyler Durden benim babam. Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Tamam abi o lafı biliyor, çok şey yapma. Reklamlar yüzünden. Ama ta abi tamam tamam. Abi ben senin için çalışacağım abi. Sabun yapalım. Her şeyi yaparım abi. Abi otuz iki dolara büküyorum. Ne yapıyorum ben, bir şeyler yapıyorum. Bükme işi. Gerçekten bükme işi yazıyor burada. İş, iş, iş bükme işi. Acıktım. Oğlum ben çok masraflıyım bak. Çok çabuk acıktım. Cidden çok masraflıyım. Hoş geldin evladım ya. Sen olmasan ne yapardın? Ne yapardın? Daha mutlu olurdun mesela. <laughs> Oo burada bir alet var. Bas oğlum. <clears throat> Ay, ekipman kırıkmış. Lan ne yaptın? Ekipmanı mı sikmeye çalıştın? Ne yap? Geri zekalı.
Salak, nasıl kırabilirsin bunu? Sen ne mal adamsın ya. Abi ben iş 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 yapacaktım ama ben çalışamıyorum. Sabah oldu, adamda noodle kalmadı. Bak oğlum bak. Sen beni bak çalıştırmıyorsun. İş veriyor mu vermiyor mu? Karar ver. Hay sıçacağım senin noodle'ına. Yürü git lan. Git yarasanı yemeye devam et. Allah'ın belası. Salak ya. Dövüşmeye geldik, dövüşemiyoruz. Sıçacağım, böyle bir hayat mı olur ya? Dövüş dışında her boku yapıyorum. Ha burada çalışacağım, dur. Tamam, et dövücülüyüm. Et dövücülüğü yapıyorum. Vur oğlum. Vur oğlum. Etin iyice suyunu çıkarıyorum herhalde. Slime dövücülüğü bu arada. Bu sümüklü böcek falan dövüyorum herhalde. Gelecekle ilgili bir böcek. Vur oğlum. Vur. Anasını vur. Allah belasını verene kadar. Lan bir, lan bir on dakika daha vur lan. Lan para alacağım. on dakika daha vur lan. Lan yemek ye, on dakika daha vur. Allah cezanı. yirmi dokuz. Lan! <laughs> sekizde slime dö- dövmeye gelebilirsin diyor, işe diyor. Abi Allah'ım paramı alamadım. Param kaldı. Şöyle içeride biraz param kaldı. Çalış. İçeride paran kalmasın. Ye- yaparken ye. Ye oğlum, ye, e, yemek ya, ekmek ye lan. Yaparken ha aferin, yirmi sekiz dolar. Dövüşeyim bari. Spor yapamadım. Neye dövüşeceğim? Adam benim ağzıma sıçar. Şuna baksana, tipe bak. Tipe bak.
Öyle böyle tipli adamlardan da dayak yemem ha.
İlyas.
That's it, the end of the song.
Oy.
Next time you sing along, trust me, there's nothing wrong.
Oy. Oy. Hadi oğlum.
I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit.
Az biraz spor yapsam bak. Az biraz ağırlık kaldırsam ben bunu ikiye bölerim. Adam ağzıma sıçıyor.
Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid.
Ama az biraz kaldırsam döverim değil mi? Kesin döverim. Bir daha bas oğlum. Bak arada çok fark yok. Ben daha iyiyim.
Öyle saçı bağlı adamdan da dayak yemem ha.
Hadi oğlum. Yürü boy, yürü boykasın sen. Vur. Son vuruşu vur. Vur bir tane. Süre bitti mi biz kazandık. Ha berabere dur. beş roundmuş. beş roundda kim kazanırsa. Biz daha çok enerji yeniliyoruz. Demek ki biz kazanacağız günün sonunda. İlyas'a inan. İlyas seni eğitti. İlyas! Vur oğlum. Hadi.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Usta senin boksör var ya artık yok. Bana yetti abicim. Yeter. Videoya ben abone ol. Bye bye.